Bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyorum.
Yağ kuyruğu, ekmek kuyruğu, akaryakıt kuyruğu, ülkenin dört bir yanından kuyruk görüntüleri gelmeye devam ediyor. Temel gıda ürünlerine yapılan zamlar vatandaşın belini büktü. Vatandaş nerede ucuz gıda varsa oraya koşuyor. Hayat pahalılığı ve gıda ürünlerine yapılan zamlarla mücadele eden vatandaş çareyi ucuz ekmeğin satıldığı ekmek büfelerinde arıyor.
Memleketi bu duruma getirenler utansın. Başka ne diyeyim ben? Millet bak kuyrukta. Herkes bir ekmek alıp gidemiyor. Bekliyor saatlerce. Ondan sonra da orada oturup konuşuyorlar. Yani başka bir şey yok.
Bursa'nın Yıldırım ilçesinde vatandaşlar fırından 3 lira daha ucuza satılan halk ekmekten alabilmek için Büyükşehir Halk Ekmek büfelerine akın etti. Vatandaşlar soğuk havaya aldırmadan büfelerin önünde oluşan metrelerce uzunluktaki kuyrukta kar altında bekledi. Bursa'da ekmek fırınlarında 400 gram ekmek 5 liraya, 200 gram ekmek ise 2 lira 50 kuruşa satılırken Besaş büfelerinde 400 gram ekmek 2 liradan satılıyor. 2019'da patates ve soğan için tanzim satış kuyruklarına girmeye başlayan halk son aylarda İstanbul başta olmak üzere birçok yerde ucuz ekmek alabilmek için büfelerin önünde kuyruğa giriyor. Daha önce de Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Kütahya, Afyonkarahisar ve Tekirdağ'daki satış noktaları önünde biraz daha ucuza yağ ve pirinç almak isteyenler uzun kuyruk oluşturmuştu.